Simpra Inventory Görevler Modülü. Simpra Inventory'de bazı modüllerde otomatik olarak gerçekleştirilmesini istediğiniz işlemlere görev ataması yapılabilmektedir. İlgili işlemlerin yapılabilmesi için yönetim paneli altından Görevler modülüne giriş yapılır. Karşımıza gelen ekranda eğer daha öncesinde tanımlanmış görevlerimiz varsa liste olarak karşımıza gelecektir. Yeni bir görev ekle düğmesine basarak açılan pencerede görev tipini seçilmesi gerekmektedir. Örnek olarak ara envanter sayımı oluşturma görevi ekleyebiliriz. Envanter oluşturma görevi ekleyebiliriz. Alım görevi, transfer talebi oluşturma veya sipariş talebi oluşturma görevleri eklenebilmektedir. Örnek olarak envanter oluşturma görevi ekleyelim. Envanter seçimi yapıldıktan sonra alttaki kısım ambar alanından dilersek tüm ambarlarımız için, dilersek de içlerinden sadece bir tanesi veya iki tanesi için de ilgili işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Örnek olarak tüm ambarlarımı seçtim. İşlemin başlangıç tarihi hangi günden itibaren başlayacaksa onu seçmem gerekiyor. Örnek olarak bu ayın son gününü seçelim. Bitiş tarihi vermek istemediğim için bunun sonunu açık olarak bırakıyorum. Periyot olarak seçilmiş günde mi yoksa her ayın son gününe oluşturulacak bir envanter mi? Onun seçimini yapıyorum. Örnek olarak her ayın son günü için oluşturulsun. Ve son olarak her ayın son gününde saat kaçta e, ilgili envanterlerin oluşmasını istiyorsak buradan da saat seçimimizi yapıyoruz. Dilersek alttaki kapat parametresiyle de ilgili envanter açıldıktan sonra kaç gün sonra kapanmasını istiyorsak parametremizdeki ilgili alanları doldurabiliriz. Ama ben bu işlemin yapılmasını istemediğim için kapatma parametresini pasif hale getiriyorum. Daha sonrasında görev ekle düğmesine basarak ilgili görevimin sisteme eklenmesini sağlıyorum.